Merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Aydın. Kanalımı seyretmeye hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, köpek eğitiminin temelini oluşturacak bir bölümü paylaşmak istiyorum. İngilizce touch pad dediğimiz aletle çalıştığımız bu bölümde e, yerden hafifçe yüksek, en fazla şu yüksek de olabilir, bir platform oluşturuyoruz. Bunu herhangi bir e, kendiniz de yapabilirsiniz tahtadan. Ben burada bir tepsi, eski bir tepsiyi kullandım. Bu eğitim bütün e, eğitimlerin temelini oluşturuyor. Eğer bu <clears throat> hareketi yaparsanız ileride size çok büyük faydalar olacaktır. Aynı askerde olduğu gibi askerliğini yapmış arkadaşlarınız varsa içinde bilirler. Askerlikte önce e, sağa sola dönmeyi öğretirler. Daha sonra yürümeye başlarsınız. Köpek eğitiminde de aynısı. Önce sağa sola dönmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Nasıl dönmesi gerektiğini öğretmeniz gerekiyor. Sonra köpeğinizle beraber yürümeye başlayabilirsiniz. Ve aynı şekilde köpeğinizi bir hedefe göndermek istiyorsanız gene bu touch pad dediğimiz, yani dokunma e, kutusunu kullanabilirsiniz. Bir başlangıç eğitimi bu. E, başlayalım. Kripto. Come. Öncelikle nedir başlangıç? Otur, sit. Köpeğin size selam vermesi lazım. Yani odaklanması lazım. Aferin. Köpeğiniz odaklandı. Şimdi ben bugün ee, kuru mama kullanıyorum. Herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Köpeğinizin sevdiği herhangi bir yiyeceği de kullanabilirsiniz. Kripto come.
Şimdi aldık mamayı. Köpeğimizi takip etmesini sağlıyoruz. Geldi üzerine, dokunduğu an touch dedim, verdim. Verdim. Kaçırdım. Köpeğiniz ilk başta dokunmak istemeyebilir. Dokunur dokunmaz işaretleyin ve ödülünü verin. Touch. Verdim. Aferin. Touch. Verdim. Aferin. Touch. Verdim. Aldım, getirdim. Yanıma getirdim. Bir adım attım. Touch. Aferin. Verdim. Touch. Aferin. Verdim. Şimdi gerçekçi olmak gerekirse, e, Kripto bu eğitimden daha önceden aldığı için çabuk yapıyor. Ama ilk başlarda böyle değildi. Ayağını dokunmak istiyordu, dokunmak istemiyordu. Dokunduğu an ödüllendirin. Kaldığı sürece ödüllendirin. Kripto come. Kripto come. Şimdi Kripto touch, dokundu, ödüllendirdik. Touch, ödüllendirdik. Touch, ödüllendirdik. Şimdi asıl iş burada geliyor. Tuttum, çevrilmesini sağlıyorum. Döndüm, hafiften kalçasını sağa doğru kaydırdım, ödüllendirdim. Aferin. Ödüllendirdim. Bu tarafa kaydım. Aferin. Gel, gel. Aferin. Tekrardan aldım. Getirdim. Touch. Ödüllendirdim. Karşısına geçtim. Hafiften çevirdim. Ödüllendirdim. Bu taraf. Çevirdim. Ödüllendirdim. Daha sonraki yapacağınız hareket, köpeğinizin yanına, sol tarafına geldiniz. Aferin, touch, ödüllendiriyorum. Bakın. Bakın şimdi. Ödüllendiriyorum. Çevirdim. Ödüllendirdim. Aferin. Çevirdim. Ödüllendirdim. Yani dönmeyi. Sizin solunuzda kalmasını ve dönmeyi sağlıyorsunuz. Çevirdim. Ödüllendirdim. Otur. Sit. Şimdi sağ tarafına geçiyorum.
Çeviriyorum. Ödüllendim. Bizim yapmak istediğimiz tabii koruma köpeği olduğu için yoldan geçen biri olduğu zaman bize haber veriyor. Aferin. Touch. Touch. Şimdi size bir şey göstereceğim. Touch. Right. Right. Bu. Sağımızda köpeği hemen sola çevirmek için çok güzel bir hareket. Kripto. Pus. Aferin. Pus. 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 Aferin. Right. Right. Hey. Aferin. Yeah. Pus. Aferin. Yani bu şekilde. Şimdi alırsak platformu buradan. Buraya koydum. Kripto. Here. Come. Pus. Kripto'nun şu hareketleri yapmasını sağladık. Kripto. Hey. Pus. Aferin. Aferin. Right. Aferin. Pus. Gördünüz mü? Aferin. Gel. Touch. Pus. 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 <laughs> Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de bugünkü öğrettiklerimi denersiniz ve faydalarını görürsünüz. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Kanalıma üye değilseniz lütfen üye olup destek veriniz. Daha çok videolar yapmamızı sağlayınız. Görüşmek üzere.